Bugünkü dersimizin konusu e, hukuk sosyolojisinin fikir tarihindeki kökleri. Her bilim e, kendisinin köklerini araştırıp böylece e, kendi alanına bir bilimsel meşruluk zemini arar. Şimdi hukuk sosyolojisi bakımından tarihçesine eğilecek olursak pek çok e, düşünürün bu alanda çok kıymetli fikirleri var. Fakat maalesef hukuk sosyolojisinin öncüsü diye nitelendirebileceğimiz düşünürlerin sayısının son derece az olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi nedir? Tabii ilk çağlardan beri her toplumda olduğu gibi ve bugünkü modern toplumların hukuk sosyolojisinin, hukuk felsefesinin temel sorunlarının ilk çağlardan beri pek çok düşünür tarafından ele alındığını ve işlendiğini, araştırıldığını görüyoruz. Fakat sosyal, hukuk sosyolojisi veya sosyolojik bakımdan ele alacak olursak bunun bu kadar zengin olmadığını hemen görmek mümkün. Çünkü daha önceleri de e, bilimsel bir biçimde e, neden sonuç bağlantısı içinde e, konuların işlenmediğini görüyoruz. Mesela ilk çağlardan beri hukuk felsefesi alanında aşina olduğunuz şekilde e, doğal düzen, evrensel akıl, işte e, sosyal sözleşme, eşya tabiatı, ilahi, ilahi irade gibi e, kavramlarla hukukun açıklanması yoluna gidilmiştir ki bunlar bilimsel açıklamalar olmadığı için hukuk tarihinde bu tür açıklamalara yer vermiyoruz. Örneğin hukuk felsefesi bakımından e, Sokrates'in fikirleri, Platon'un fikirleri son derece önemlidir ama sosyolojik açıdan ancak biz Aristo'nun e, fikirlerine önem veriyoruz e, ilk çağlar bakımından. E, gene işte mesela orta çağlara geldiğimiz zaman felsefi e, e, düşüncelerin dini mistik e, bir şekilde ifade edildiğini gördüğümüz için bu çağlarda özellikle Batı'da bizim alanımızda herhangi bir hukuk sosyolojisi alanında fikir sahibi olan kişileri göremiyoruz. Ama buna karşılık e, İslam e, dünyasında İbn Haldun'un fikirleri hukuk sosyolojisi bakımından son derece önemlidir. Batı tamamen karanlık diyebileceğimiz bir dönemi yaşarken e, İbn Haldun gözleme dayanılı, dayanan bir yöntemle toplumsal yapı, e, Coğrafi konum gibi özelliklerle hukuk arasındaki ilişkiye, devlet arasındaki ilişkiye bakabilmiş ve kendi zamanındaki gözlemlerini son derece iyi bir şekilde yorumlayarak bugün ki birçok sorunun açılmasında rol oynayacak ipuçları verilmiştir. İbn Haldun'da bunları göreceğiz ki nitekim batılı, batılı düşünürler bile on dördüncü yüzyılda yaşamış olan İbn Haldun'u bu nedenle Doğu'nun Montesquieu'su olarak ileri sürdüklerini görüyoruz. Bu nedenle biz bir hukuk sosyolojisi tarihçesi olarak ele alınca en çok üzerinde duracağımız düşünür ilk çağlar bakımından Aristo olacaktır. Aristo birçok bilimin önderi olduğu gibi e, e, hukuk sosyolo- sosyolojinin ve hukuk sosyolojisinin de öncüleri arasında yer almayı kaz, e, e, sıfatını e, kazanmıştır. Hukuk sosyolojisinde ta- tarihçe bakımından önemli bir yere sahip olan bir kişilik olarak karşımıza çıkmıştır ki bunu biraz sonra e, ifade edeceğiz. İşte hukukla yaşam arasındaki ilişkinin gözleme dayanarak ve e, tüme varım yöntemiyle kullanılması, bir anlamda sosyolojik yöntemle meselelerin ele alınması ancak ilk çağda Aristo'da karşımıza çıkıyor. İşte Orta Çağ'da birkaç örnek verilebilir ama asıl örnek İbn Haldun olarak karşımıza çıkmaktadır. Ee, ve yeni çağların başlangıcında da Montesquieu. Bunlar üzerinde duracağız. Vakit kalırsa da gerek sosyolojinin gerek e, hukuk sosyolojisinin asıl kurucusu olan Durkheim'in fikirlerine eğileceğiz. Bu nedenle şimdi biz e, Aristo'yla işe e, başlayacağız. Çok ilginç fikirleri var. Dediğimiz gibi kendisi bir filozof fakat kullandığı yöntem son derece modern sosyolojik bilimsel yöntemler arasında yer almaktadır. Şimdi e, Aristo ilk çağlarda Atina eğitim alanında çok ileriye gitmiş olduğu için kendisi Atina'ya e, geçerek Eflatun'un yani Platon'un öğrencisi olmayı e, kabul etmiştir. E, ve Eflatun'dan sonra da akademisini kurarak e, orada dersler vermeye başlamıştır. E, ustasını çok sever, çok saygılıdır ustasına karşı. Fakat e, bir süre sonra görüşleri farklı olduğu için e, ayrılmıştır onun görüşlerinden. Hatta niçin olduğunu sordukları zaman kendisine e, Platon son aziz benim için son derece azizdir fakat e, gerçek daha da azizdir diyerek bunun sebebini e, Platon'un fikirlerinin ütopik olmasına bağlamasıyla karşımıza koymuş oluyor. Şimdi e, şeyin üzerinde, Eflatun, Eflatun üzerinde fazla durmuyoruz çünkü dediğimiz gibi onun görüşleri felsefi bakımdan önemli fakat hukuk sosyolojisi alanında verimli değildir. E, bu nedenle biz doğrudan doğruya Aristo üzerinde duracağız. Aristo dediğimiz gibi özellikle Atina'da e, ki e, faaliyetiyle bilim tarihinde ve hukuk sosyolojisi tarihinde son derece önemli bir yere sahip olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi acaba Aristo'nun önemi nereden kaynaklanıyor? Onun özellikle Etika ve Politika adlı iki eseri bizim alanımızda son derece önemlidir. Şimdi bir kere biliyorsunuz ki Aristo aslında bir filozoftur. Fakat onun felsefesine gayeci felsefe denir. İşte bu gaye nedeniyle de her şeyin gelişme aşamasını göz önünde bulundurarak gayeyi araştırması bakımından, yani tümevarım yöntemini kullanması bakımından son derece ilginç bir metodoloji sergilemesi karşımıza çıkmaktadır. Aristo'ya göre her varlığın bir gayesi vardır. Bütün felsefecilerin de kabul ettiği gibi her varlığın bir amacı vardır. Efla, Eflatun'a göre de, Sokrates'e göre de bu böyledir ama e, Aristo'nun incelemesi çok farklıdır. Şimdi diyor ki bu gayeye ulaşmak için her varlığın nasıl ulaştığını e, bilmek için ampirik bir yöntem e, ve özellikle tümevarım yöntemini tercih ettiğini görüyoruz. Bunda onun babasının bir hekim olmasının da rolü olduğunu söylerler. Çünkü hekimler ister istemez tümevarım yöntemiyle ilaçları bulmuşlar, tedavi yoluna gitmişlerdir. Bunu ona bağlayan düşünürler de karşımıza çıkıyor. Şimdi diyor ki Aristo, her varlığın gayesini, amacını bilmek için ne yapacağız? O şeyin varlık sebeplerini öğreneceğiz. Sebep veya işte neden dediğimiz şey. Ve diyor ki e, bu e, sebepler dört tanedir. Bunlardan birisi maddi sebeptir, ikincisi şekli sebeptir, üçüncüsü müessir sebeptir, dördüncüsü de amaçsal veya gaye diye nitelendirdiğimiz sebep.
Bu madde ile şekil arasında çok yakın bir ilişki vardır diyor. Ne maddesiz şekil vardır ne de şekilsiz madde vardır. Bu son derece e, bilimsel bir görüş olarak karşımıza çıkmaktadır. E, ve bunları da bize açıklarken gayet güzel örnekler vermektedir. E, ilk önce verdiği örnek insanlar tarafından yaratılmış olan bir eser üzerindedir. İlk çağlarda biliyorsunuz eski Yunanistan'da da heykeltıraşlık son derece önemlidir. Buradan bir örnek verir, der ki bir <clears throat> heykeli ele alalım. Heykelin maddi sebebi nedir? Yapıldığı malzeme. Burada nedir? Bir mermer heykel. Maddi sebep. Peki şekli sebep nedir? Heykeltıraşın neticede yaratacağı bir tanrı, bir hayvan veya bir insan figürü olabilir. Bu da şekli sebeptir. Peki müessir sebep nedir? Ee, sanatçının kullanacağı çeşitli aletlerle yaptığı işlemelerdir. Gayi sebep nedir? Ha diyor. Burada bu cansız bir varlıktır. Sebep e, bunu yaratan e, e, sanatçının e, kendisinde saklıdır. Niye yapmıştır bu heykeli? Tapınmak için yapmış olabilir, şöhret kazanmak için yapmış olabilir veya kendisine ısmarlanmıştır. Kazanç kazanmak, kazanç elde etmek için yapılmış olabilir. Ama buna karşılık bir zeytin ağacını örnek alalım. Zeytinin maddi sebebi nedir? İşte nebati diye nitelendirdiğimiz maddedir. Şekli sebep ne olacaktır? Zeytin ağacı olmaktır. Peki müessir sebep nedir? Yani bir zeytin ağacının e, oluşum aşamalarına bakacak olursak önce ne lazımdır? Bir çekirdek. Bu çekirdeğin ekileceği bir toprak. Her toprakta yetişmez e, müessir sebepler verimli bir toprak, yeterince ve zamanında yağmur ve güneş. Bunlar olmazsa zaten e, zeytin e, ağacının oluşmasına imkan yoktur. Peki e, gayi sebep nedir e, zeytin ağacında? Meyve verir hale ulaşmak. Böylece zeytin ağacının geçirdiği bütün aşamalar teker teker incelendikten sonra onun nihai amacının ne olduğunun bilimsel bir şekilde açıklanması karşımıza çıkmış olur. Gene bir başka örnek verecek olursak mesela bir aslanın veya bir insanın E, oluşumu ve amacına bakacak olursak önce ne lazımdır? E, bir kere e, gerek aslan gerek insan için bir tohum gerekmektedir. Bu tohumun e, yerleşeceği bir rahim gerekmektedir. Bu rahimde iyice beslenebilmesi lazımdır. Gerek e, aslan e, için olsun, gerek insan için olsun. Daha sonra doğduktan sonra demek ki müessir sebeplere geçiyoruz. Müessir sebeplerin başında e, olgunlaşacağı bir rahim e, ve, ve doğduktan sonra ana bakımı. Bunlar olmazsa e, ne aslan yavrusu yaşayabilir ne insan yavrusu başlayabilir ve e, beslenmesi, bakılması, eğitilmesi. Hayvanınki tabii insanınki farklı şekilde olmaktadır eğitilme ve netice itibariyle amacı nedir? Eğer erkek aslan söz konusuysa döllenmeyi sağlayacak bir erkek aslan haline gelmesi, dişi ise rahime sahip, yavrulama yeteneğine sahip bir aslan, dişi aslan haline gelmesidir. İnsan için ise dediğimiz gibi yeni insanlara vücut verecek bir dişi veya erkek haline, fakat aynı zamanda olgun, kamil, bilgili bir insan haline gelmek olarak karşımıza çıkmaktadır. Böylece görüyoruz ki buradaki gaye hiçbir zaman ulaşılmayacak bir gaye değildir. Daima makul bir düzeyde ulaşılabilecek gayelerden söz etmektedir.